Yarığı görüyorsunuz bakın boylu boyunca. Kahramanmaraş'ın Tevekkeli köyü burası ve köyde kilometrelerce uzunlukta bir kırık oluştu depremin ardından. Ve bu böyle boylu boyunca devam ediyor. Kahramanmaraş Gaziantep yolundaki Tevekkeli köyü yakınlarında bu kırık tespit edildi. Ve şöyle bir bilgilendirme de var uzmanlardan. İsmi de hemen uzmanın sizinle paylaşmak istiyorum. 9 Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir diyor ki fay yeryüzünde ortalama 3 metre atım yaratmış. Bunu fayın kestiği asfalt yolu ortalama 3 metre sol yana ötelemesinden anlıyoruz. Bu fay literatürde Gölbaşı Türkoğlu segmenti olarak bilinir. Böylece fayın Gölbaşı Türkoğlu hattı boyunca kırıldığını söyleyebiliriz. Bu zon boyunca ve yakınındaki evlerin önemli bir bölümü yıkılmış durumda. Bunu Kahramanmaraş Gaziantep yolundaki Tevekkeli köyü yakınlarında gözlemledik diyor Profesör Doktor Hasan Sözbilir. Hemen şimdi Arzu Apar